Herkese merhaba arkadaşlar. Mikrofon sesim net geliyordur inşallah. Çok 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 yoğun talep üzerine, çok yoğun istek üzerine maden farmına başladık. Yani hemen hemen herkes maden yaptı çünkü hiçbir şey beceremiyoruz. Hiçbir şey, her şeyde sıfır kaldık yani sıfıra sıfırız. Hiçbir şeyden kar yapamadık. Madene başladık. Şöyle göstereyim. Şunlar çıkanlar şimdilik. Yani bu şey bomboştu. Inventory. Şey aldım yani. Fipke aldım. Bomboştu. Durmuşken zaten kırdıralım bari. Böyle bir şey düşerse ben yine zaten arada bir gösteririm de hani uzun soluklu olacağı için çok sık sık da açmam. Mesela şu an TS düştü yine. Dün gece biraz deneme yaptım video çekmeden. Alttan TS arka arkaya attı. Hani daha bu sabah başladım işte tekrar. Böyle. Bunlardan satarız. Ben bunları buyu pazarına atmayacağım normalde de hiç para yoktu üstünde. Sıfır coins vardı. Sıfır olduğu için mecburen bir şeyler işte sattım. RPR'ye bilmem neye para yoktu. Şimdilik bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Şunları silmiyorum. RP dalgası lazım olacak çünkü. Şimdilik Monster Stone yok. Kaç saat oldu hakkında fikrim olmayacak ama hani başında durabildiğim kadar sürekli kırdıracağım. Yine arada böyle RPR'ye falan gittiğimde videosunu çekerim. Kaydı başlatırım. Duruma göre. O zaman devam. Evet, tekrar başlattım. Hem RPR'si geldi. %14'e düşmüş. Hem RPR'yi nasıl yaptım? Nasıl yapıyorum? Nasıl yapacağım? Öyle. Şunu attım. Belli bir zaman sonra insan ele alışıyor zaten yani. Eskiden de alışkanlık vardı ama biraz daha şey yapıyor. Evet, bir tane Monster Stone düştü. Yani 24 saat duranlar varmış. Yani 24 saat demeyeyim de. Yani günün yarısında duranlar varmış. 12 saat. Şimdi 4 tane atıyor diye yazmış arkadaşlar. Mesela 2 tane bundan atmış. Şimdilik şey yapmayacağım. Bir şey satmayacağım yani videoda.
Öyle söyleyeyim. Hepsi biriksin. Bu arada her RPR'de bir SV alıyorum. 50k 50k gidiyor yani. Para ondan düşüyor. Çok hızlı üstü doluyor. Üstü hızlı doluyor ama RPR'si de çabuk gelmiş oluyor yani bir anda. Üstü hızlı doluyor. Mecburen başında duruyorum. Ve başında boş boş durmuyorum. Diğer taraftan da varıyor kasıyorum diğer bilgisayardan. Şu an 73 oldu. %50'ye geldi. Brahman'da. Yani Brahman hem seri görevini yapıyorum hızlı hızlı. Brahman'ın TP School'la. Hem normal X kasmış oluyor. Bir yandan onu sürekli tohum attırıp getirirken bir yandan da dışarı hallediyorum. RPR'sini bilmem nesini yapıyorum yani öyle söyleyeyim. Kırdırmasını yapıyorum. Bakalım başında durabildiğim kadar duracağım yani şey yapmayacağım. Çünkü diğer türlü geniye bırakıyoruz, zarar ediyoruz, geniye bırakıyoruz, zarar ediyoruz. Bakalım böyle nasıl olacak, bir de bunu deneyelim. Şimdilik yine durdurdum o zaman. Durdurdum şimdilik. Şimdilik. Evet arkadaşlar, kardeşler, canlarım. Canım arkadaşlarım. Bir RPR daha geldi. Şöyle RPR'yi yapmadan kırdırayım. Seri seri. Sonra gezmeye kaçayım. Artık ondan sonra kendi takılsın biraz. Ondan sonrasına da bakacağız. Varıyorum da kasılıyor. Yine bir şey düşmedi. Şimdilik düşen itemler bunlar. Ne oldu? Çöp. Şimdi görsünler. Bugün gezmeye gideceği için çok şımarık. RPR'yi de yaptım. Seriden yürüyorum. Kayda değer hiçbir şey yok şu an için. Hemen bir SV. Hadi be. SV'yi aldım. Yürüyorum. Neyse. Devam. Şimdilik. Devam. Şimdilik durdurdum. Hadi bakalım. Evet. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yine sabahın köründeyiz. Bir günü tamamladık. Ama nasıl bir gün? Şöyle. Toplasanız başında 4 saat durmadım yani. Yalan yok. Dün sabah başlamıştım.
Sabah 1-2 saat takıldım. Ondan sonra akşam belki 1-2 saat takıldım. Yani toplamda 4 saat belki anca takılmışımdır. Şimdi hem dropları göstereceğim. Bu arada üstünde 0 vardı başlarken. TS'ler falan biraz sattım mecbur RPR yapmak için, SV almak için. 500K kaldı. Bankadakileri de alayım, göstereyim önce size. Bir sayfadaydı. Burası. Şimdi sileceğim zaten. Evet. Yani bir günün sonu bu. Bir günde 4 saatlik bir farm diyelim yani. Anca 4 saat takıldım. İki tane şu değer, sadece değerleri göstersem. Şunları falan gerek yok herhalde. Tabii ki gerek yok onlara. Burada en çok sevindiğim DC Flash kasıyor. Çünkü sürekli lazım oluyor. Bunlar pot falan, bunları çok şey yapmış. Şundan bile 40 tane olmuş mesela. En azından RPR parası çıkar. Yani sürekli başında dursanız gerçekten karlı iş. Yani şöyle bir maraton yapalım. Bakalım bakalım. Burası kaç? O burası 5'miş. Burada her şey çok farklıdır fiyatı da. Şöyle söyleyeyim. TS'leri biliyorum. 385K'dan buraya atmıştım dün akşam. Evet, akşam attım, doğru. 6 tane var. Hemen bir hesap makinesi açayım. Böyle dursun, fark etmez. Şöyle yapalım. 385K'dan sattım. Yine satmayacağım, kullanacağım da. Kaç tane vardı? 6 tane. 2 310K. Şu abisler 50K'dan gidiyor. Artı 50 çarpı 8 değil mi? Evet. 58 yanlış.
85 çarpı 6 2M 310K artı 400K Abisler artı şu ne kadar, hemen bakalım. Ya bu şu an 5'teyim ben. 5'teki fiyatları ortalama olarak bakıyorum da. Siz de böyle oyalıyorum ama benim de pazar görmüş oluyoruz. Ne yapalım? Çünkü şunun hakkında hiçbir fragment miydi? Aynen. Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle ben fragmentleri satmayacağım. Kıracağım. Belki de satarım. Çünkü DC Premium almam lazım. Bu arada Warrior'a bir şey düştü. Adı neydi? Diamond Ring düştü. Bir de saçma maget takısı düşmüştü. Onları sattım. Diamond Ring'i kullanıyorum ama satabilirim. Çünkü Roach bakacağım. Bu arada fragmentin satış fiyatını bunu şu an bulamadım. Ne alış fiyatı var ne satış fiyatı var. Kimse de yok. Şöyle iyice bakayım. Yok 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 yok. Ne yapıyor? Bir de yanına bakayım da yoksa artık ona yapacak bir şey yok. Şunu da ne tuttunuz yapıyorsunuz. Bunda fiyat fark etmiyor. Yani 185K'ya da satılıyor. Ne bileyim 110K'ya da alan var. 80K kuran da var. Bu pazarlarından bahsediyorum. Ama satış fiyatı 175-185K. 175 desek 10 tane saysak bunun 9 tane var da. BM 750K diyor. Artı 1700 diyelim. 700 yanlış yaptık. Biz geri alıyorduk bunu. Bunu geri almaya. Tabii. 1710. 2710'un üstüne Artı 1750 dedik. 1700 dedik, neyse. 4M 410K. Burada hiç kimse yok. Şundan 20 tane biriktirdim. Dursun dedim. Şunu da şunlara girerken, monsterlere girerken kullanacağım şimdi. Sadece şu değerli itemlerden 4.5 M'e yakın para yapmış. Şunları bir alayım kenara. Bu arada DC flashları boş atmayın yani 730 tane olmuş. Şimdi 4.5 M dedik. 730 çarpı 4.9K'dan şu an pazarda ekmek peynir ekmek gibi gidiyor. Artı 4400 dedim. Şu an hemen hemen 8'e mi yaptı? Hemen hemen 8'e. Şunları da satalım bakalım. Bunları kullanır mıyım acaba? Kullanmam. Bu büyüme topunu da bilmiyorum. Büyüme topları para yapıyor mu? CZ'de kullanırlar mı? Hani hiç emin değilim. Biraz uzun oluyor ama detaylı tutmak istedim. En azından detaylı bir şekilde anlatayım dedim. Şu an ki hesabımızda 8'e yakın oldu. Tabii doğru. 180K'da bunlar yaptı. Üstüne şu parayı da koyacağız. Çünkü bütün RPR'sini, her şeyini sıfırdan başladım. Sıfır. Yani hiç coins bile yoktu içeride. Şu vardı sadece. Direkt başladım kazmaya. RPR parası bile yoktu. TS'leri buraya atarak başladım yani. Artı 740K koyacağız üstüne. Artı 740K. 8M 700K. Sadece 4 saat bakabildim oyuna. 4 tane MS'miz var. Şimdi MS'lere gireceğim. Önce ben içerinin itemlerin üstüne alayım. Sonra MS'ye başlarken yine açarım. Evet, ilk MS'ye girdim. Hemen şuradan bir atak kağıdı alayım. Atak SC'si alayım. Neyse artık adı. SV alayım, lazım olur. Evet, hala açalım.
Bir tane keseyim de ondan sonra zaten ve son yaratık açarım. Ya sus. 500K çok az geliyor ya. Son yaratıkta yine başlatırım. Evet arkadaşlar, ilk MS'nin son mobuna geldik. Bu arada benim şeyim bitmiş. Stone of Prest taşım bittiği için mecburen gittim 1000 tane aldım. 750K verdim. Bu arada boş çıktı. Ama içinden çıkan hiper stafflar falan da yani o parayı karşıladı yani. Şu an şunu aldım, 1000 tane parası karşıladı. <laughs> Bakalım devam. Diğer MS'lerde. MS sonlarında yine açarım. Yine son yaratıktayız, canavardayız. Neyse artık bunun adı. Evet, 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 evet. Öldü. Hadi. Hadi. Boş. Bu arada ekstradan iki tane Monster Stone arşivde varmış. Onları da aldım. Dedim olmuşken bari hepsi bir arada çıksın. Bakalım bir günlük yani 24 saatlik maden farmından kazancımız ne olacak? Sonuçta biz madende takıldık. Hani başka bir şey yapmadık. Başka bir slota gitmedik. Pot mana harcamadık. Hiçbir şey yapmadık. Şu taş da çok fazla gidiyormuş bu arada. Neyse bakalım. Yine devam. Yine ben son yaratıkta açarım. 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 Bir tane ezik boost düştü. Şeyden. Bu arada MS'den. Onu da arada göstermek istedim. Yani bu normal boost da olabilirdi. Best de olabilirdi. Arada göstereyim dedim. Yine son. Pek ümidim kalmadı ama bakalım. Yine boş. Devam. Yine son moddayız. Bu sefer bir şey açacak gibime geliyor. Hissediyorum sanki böyle. Bu sefer gelecek sanki bir şey. Ha, bronze belt. Çok bir para yapmaz ama hiç yoktan iyidir en azından. Yani devam. Yine son mob. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bu da boş. Devam. Son. Son MS. Son MS'nin son mobundayız. Artık sona geldik. Bayağı da sürdü. X kasmak için o çok güzel. Belt quickness çıktı. Şunlar şu an çok güzel para yapıyor. Hatta hemen bakalım. Tonatanır. Tonatanır, tonatanır. Bir atma, bir atma. Bir atacağız.
Yani tam ümidimi kesmişken bu quickness çok güzel geldi. Çünkü şu an oyunda anti-def olarak Iron set pek bulunmadığı için ya da Skevet falan. Bu arada biz para 700K saymıştık. Üstüne daha bir 600K koymuş olduk. Hemen onu da ekleyelim. Şöyle bir kenarı köşeye ekleyeyim yanına bir saniye. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Hemen ekliyorum. Evet. Şurada dursun. Artı 600K daha Joins'ten ekledim. Monsterlerden gelen. Kamp 1. Ya 5'te olduğum için aslında çok fazla burada fiyat aralığı vermek çok zor da. Şu fiyatta bu fiyatta diye. En azından aşağı yukarı bir bilgimiz olur. Şöyle hızlıdan bakalım. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Bronze belt galiba bu. 7M'e koymuş adam. 7M diyelim. Hadi 7M diyelim ya. Artı 7M. 7000 dedik. Belt quickness. Belt quickness. Evet. Var mı? Şu an DC premium için para toplamaya çalışıyoruz. Yoksa ben kullanırdım onu. Şu an daha CZ'ye çıkmak gibi niyetimiz olmadığı için satmak işimize geliyor. Evet, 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 evet. Bir tane quickness yok mu ya? Evet. Hadi be. Bu arada 5'te oynamayın arkadaşlar. Öf, pazarı falan bomboş yani. Ben sırf hani o çok oyuncu yok, rahat kasmasın etmesin diye şeyi madeni 5'te yapayım dedim de. Pazar konusu sıkıntılıymış.
Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Burası Pandora. Pandora'daki Quickness fiyatını koyarsak ona göre işte bir sonuç elde etmiş olacağız. 16M artı Belt of Quickness'imiz var. Yani çok derine ufak tefeğe girmemediğimiz hali bu. Neydi? Bir de şuraya bakacağım. Yoksa yok zaten. Yapacak da bir şey yok artık. Sırf onun için bir server değiştirmeye gerek yok. Bu arada naçizane bir tavsiyem size, sakın DC Premium yoksa maden falan yapmayın. Elinize o şeyi alsanız bile kazmayı, yani çok çok şey oynar. Söyleyeyim. Atçı item daha değerli olur. Kazma alırsanız. Ama çok geç çıkıyor. Hani Warrior'da şu an yan tarafta diğer bilgisayarda şu kazmada yani madende bu 10 kere doluyor, 15 kere doluyor. Warrior bir kere bile dolmuyor yani, öyle söyleyeyim size. Böyle büyük bir sıkıntı var. Neyse. Ne dedik? 16 M300 artı Belt of Quickness'i koyduk mu? Bugünün şeyi bitmiş oluyor farmı. Yani bir günlük 24 saatlik farm diyelim. Tabi bunda sadece 4 saat farm yaptık. 1 saatte monsterleri kestik. Yani toplam 5 saat diyelim. Şans bu. Monster belki size hiç atmaz. Belki 10 tane atar. Belki monster size hepsinden takı atar. Belki hiç atmaz. Monster olayı şans tabi. Bizim bugünlük şeyimiz bu oldu. Karımız. Seviliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun. Abone ihtiyacımız var şu anda. Çok abone ihtiyacımız var hem de çok. Abone olun mutlaka. Ondan sonra başka videoları beğenirseniz diğer arkadaşlar da görür. Onlar da beğenmiş olur. İzlemiş olur, en azından görmüş olur. Beğenmezseniz de beğenmedim diye butona basın. Ve mutlaka yorum yapın. Bu aralar sağ olsun arkadaşlar yorumlar yapıyorlar. Allah razı olsun. Mutlaka yorum yapın videolara. İyi kötü neyse artık fark etmez yani, iyi düşünceniz ya da düşünceniz neyse. Tekrar teşekkür ettiğiniz izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.